Ben sen o biz siz, onlar aslında hepimiz bir araya gelince birlikte Üsküdar oluyoruz. Geçmişimiz burada, geleceğimiz de burada. Umutlarımız, hayallerimiz, yarınlarımız da burada. Bir insanı en çok ne mutlu eder dersiniz? Bence bir insanın sevdiğine hizmet etmek mutlu eder. Bana Üsküdar'a 10 yıl hizmet etmek nasip oldu. En mutlu olduğum 10 yıl desem yerindedir. Şimdi seçimlere gidiyoruz. Kimileri yaptığı binaların sayısını anlatıyor, kimileri yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyoruz. Biz Üsküdarlıyız. Yapılan binaların sayıları değil, içindeki insanlarımızın tebessümü bizi mutlu ediyor. Üsküdar sayfamızı hiç kapatmadık. Biz Üsküdarız. Kapımız her zaman açıktı, açık kalmaya da devam edecek. Yüksek yüksek binalar yaparak değil, geleceğimizi sevgi ve umutla birlikte inşa edeceğiz. Birlikte güzelleştireceğiz. Biz Üsküdarız. Buyurun başlıyoruz. Haydi bismillah.